Sor.
Ben de Aras dinozor.
Bak, bak, bak bana, bak.
Çok tatlısın. Bu Aras dinozor. La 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 la.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Ben dedim.
Hoş geldin. Ben saklanıyorum.
Bu.
Elif beni bulamaz. Hop.
Bu da seni, bu da seni, bu da seni.
Ay, Elif beni buldu. Hadi şimdi Elif saklansın. <coughs> Bu Elif nereye saklandı? Ben gidip onu bulayım. Hmm. Buldum seni, buldum seni. İşte buldum seni.
La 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 la.
Neden ağlıyorsun Elif dinozor? Bak senin pijamalarında da dinozorlar var.
Anneanneyi sor.
Anneanne dinozor burada.
Anneanneyi sor.
Anneanne dinozor. Dede dinozor nerede bebeğim?
Dedi sordu.
Nereye gitti?
Dede şuna bak, kalk. Kalk.
Kalk kalk, kucağına gel.
Kalk. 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 Da.
Kalktım.
Kalk.
Hı.
Da. Bu. Bak.
Aa, burada yüzebiliriz. Hadi bakalım buraya yapışalım.
Da.
Burada yüzelim.
Hadi kalk kalk. Kalk.
Kalksın, tamam. Kalktım işte. Ben şu ağacın altında dinlenebilir miyim biraz?
Ah, kalk kalk.
Hı. Kalktım, tamam. Düştüm.
Ab.
Evet arkadaşlar.
Aa, ablayı sor.
Abla dinozor.
A, ablayı sor.
Nasılsın abla dinozor? İyi misin?
Bu. Altı.
Ben atın yanına gidiyorum.
Yedi.
Atla biraz oynayacağım.
Ben koyun. Koyun.
Sen de koyunla oyna. Aa, burada kedi de varmış. Merhaba kedi, nasılsın? Oynayabilir miyiz?
Ben koyun dedim.
Koyun geldi.
Bak.
Merhaba koyun, bizimle oynayabilirsin. Sarı dinozor da geldi.
Abla, abla, abla.
Evet, biraz mama yiyebilirsiniz.
Ablayı sor, neredesin?
Abla dinozor burada bak, kaplumbağa ile oynuyor. Gördün mü? Biraz atla oynamak ister misin?
Ne?
At.
Oynuyorum. Oynuyorum.
Tamam.
Koyun nerede?
Koyun geldi. Hoş geldin koyun.
Ablayı sor.
Abla dinozor kalksın. Koyunla oynasın. Lay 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 lay.
<laughs>
Lay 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 lay.
İtti.
Çok güzel bir çiftlik burası.
İtti. Bunu seni, bunu seni.
Buldum seni, buldum seni.
Bir kek.
Böcek.
Hayır.
Bu nedir anneciğim? Elif bu ne? Bu ne bir tanem?
Bak bir kek.
Böcek. Peki sen de bunu söyler misin? Bu nedir?
Utuk.
Tavuk mu? Bu biraz horoza benziyor mu?
Merhaba kek.
Merhaba böcek.
Nasılsın?
Burada bir tane de çok tatlı bir köpek var.
Ne?
Köpek var burada bir de.
Ne?
Burada köpek.
Öyle ne?
Hı hı. At koşsun. Duk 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 duk.
Merhaba.
Merhaba at, nasılsın?
Ne yapıyorum? Dık dık dedim abla. Kalk, kalk abla kalk.
Efendim. Kalk abla, kalk oynayalım.
Hadi.
Biz oynamaya devam edeceğiz.
Al.
Görüşürüz. Bay bay. Sen de bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.